Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremler çok fazla yıkıma sebep oldu. O yıkımlardan en çok etkilenen ilçelerin başında ise Dulkadiroğlu yer aldı. Depremler ilçede bulunan ve şehrin sembollerinden biri haline gelen Arçelik durağının da yıkılmasına sebep oldu. Depremden önce iş yerleri ve evlerin arasında bulunan durak şimdilerde bomboş bir alanın ortasında kaldı. Otobüse binmek için hala Arçelik durağını kullanan vatandaşlar duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirdi.
Çok kötü hissedik gülüm, neler hissetmek ki ne. Her şeyde hissedik. Ne güzel geliydik, şurada durağımız vardı, bilmem nemiz vardı. Ha şimdi hepsi de gitti. Kötüyüz.
Güzel bir caddeydi, güzel huzur buluyorduk. Ama şimdi baktığımız her yerde herkesin anısı var, hepimizin anısı var. İçimiz parçalanıyor ama bir şey yapamıyoruz. Elimizden gelen bir şey yok. Kurban olduğum Allah'tan geldi, bir şey yapacak bir şey yok. Ama bugünleri de atlatacağız inşallah hep beraber.
Üzüntülüyüz. Başka ne yapabileceğiz ki? Yapacağımız yeniden çalışıp eski haline getirmeye çalışacağız. Başka bir şeyimiz ne yapabiliriz?
Ya eski hatırlayacak bir şey kalmadı ki. Yani e, artık zekamız almıyor ne olduğunu. Doğru, burası eskiden çok güzel bir yeridi, iyi bir yeridi. Belediyeye kadar görüyorsunuz işte. Karşıyı görüyorsunuz, belediyenin karşısını. Allah kimsenin başına vermesin yani, kolay bir mesele değil mi? Bu, bu durağa geldiğim zaman değil, Maraş'a geldiğim zaman her şey aklıma geliyor. Durağı bırak, Maraş'a evime geldiğim zaman, buraları gördüğüm zaman önceki şeylerim, hatıralarım hep aklıma geliyor. Yani bu hatıra gelmeyecek bir şey değil de Allah kimseye göstermesin, bir felaket oldu işte.
Ya çok kötü bir durum. Yani hepimiz de çok etkilendik. Böyle. Keşke olmasaydı yani. Tabii ki özlemimiz var eski günlerde. Çok güzeldi buralar. Şimdi hiçbir anlamı yok gibi yani.